Arkadaşlar var, manipülasyon var. Şimdi
Ben ne söylüyorum da benim neyimi alıp nasıl beni manipüle etmeyi başarıyor?
bak, birisi senin dürtü kalıbını öğrenirse seni kolaylıkla manipüle eder. Manipüle etmek istiyorsan yani illa love bombing yapmasına gerek yok.
Aa, evet.
İlla sen çok oradan yakalıyor.
Oradan mı yakalıyor?
Bunun farkındayım. Bilginin mesela. Anneyi sevmekle anne kuzusu ve annecilik çok farklı kavramlar. Yeni bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Erdemce Sohbeti, hepiniz hoş geldiniz. Burada sizin aslında merak ettiğiniz, sorduğunuz soruları hayatta uygulayabileceğiniz pratik bilgilere çevireceğiz. Biraz da böyle sohbet tadında akacak. Bana da sorular gelecek. İstersen ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii ki. Ben sana bugün şunu sormak istiyorum. Kadınlar manipülasyona daha fazla takılıyorlar. Yani oltaya daha fazla takılıyoruz kadın olarak.
Sanki.
Erkekler daha bu konuda uyanık.
Hı hı.
Neden?
Erkekler manipüle eden şey aslında güzelliktir. Yani çekiciliktir. Yani kadından etkilenmesidir aslında.
Hı.
Güzellik kavramı herkese göre farklı. Kadın da manipüle eden nedir?
O zaman kadını manipüle eden erkekte güç,
Güçtür. Seni mesela ne manipüle eder?
İyilik, iyilik.
İyilik manipüle edebilir.
Hı hı.
Kadınlar inanmayı seviyor. Bir erkeğin söylediği şeylerde ona bir vizyon geliştirmeyi ve hayal geliştirmeyi seviyor. Birini manipüle etmek istiyorsan zaten hayal vereceksin.
Hı
Ve hayal verdiğin zaman onu inandırırsın.
hı.
İnandığı zaman beklentiye girer. Beklentiye girdiği zaman da ikna olur. Bak bu bileşke önemlidir birini manipüle etmede.
Hı.
Ama tabii burada manipülasyon arkadaşlar var, manipülasyon var. Şimdi bizim burada kastettiğimiz sizi kontrol etmeye yönelik manipülasyonu kastediyoruz.
Bir tane dizi var, izliyor musun sen? Kral Kaybederse. Bu dizide narsist bir adamın hikayesi var.
Hı hı.
Bu narsist adam karısını aldatıyor ve aldatmasının sorumluluğunu bile karısına yüklüyor.
Hı hı.
Hayatında bir sürü kadın var. Fakat her kadının isteyebileceği bir erkek modeline giriyor.
Bak çok güzel örnek verdin ama her manipüle eden bir narsistik bir insan olduğunu söyleyemeyiz. Burada dediğin şey çok güzel. Onun hoşuna gideceği şekle bürünüyor dedin ya.
Evet.
Aynen öyle. Özel hissettiriyor.
Peki ben sana şunu soracağım.
Evet.
Her kadın farklıdır ya. Nereden biliyor bana özel? Yani bu beni hemen böyle nasıl yakalıyor? Ben ne söylüyorum da benim neyimi alıp nasıl beni manipüle etmeyi başarıyor?
Bravo. Farklı bir şey söyleyelim biz o zaman burada.
Hı?
Bak birisi senin dürtü kalıbını öğrenirse seni kolaylıkla manipüle eder.
Nasıl?
Dürtü kalıbı ne biliyor musun?
Hayır.
Her insanın 5 dürtü kalıbı vardır.
Hı hı.
Manipüle edilmek istemiyorsan, manipüle etmek istiyorsan bu 5 dürtü kalıbını kullanma, edilmek istemiyorsan da farkına varman gerekir.
Hı.
Birincisi mesela diye, birincisi, ikincisi değil. Herkeste bunun sıralaması farklıdır. Yer odaklılar var.
Hı hı.
Eylem odaklılar var, nesne odaklılar var, insan odaklılar var ve bilgi odaklılar var.
Hı hı. Hı.
Yani sen bu beşiyle manipüle edilebilirsin. Eğer bir kişi seni açığın olduğunu, güvenlik açığın olduğunu fark ederse. Sence bu saydıklarımdan mesela hangisi var sende?
Çok doğru, çok doğru bir şey söyledin. Ben de gezmeyle yerle ilgili daha fazla açık verirdim.
Bravo. Yer,
Eylemde daha fazla açık verirdim.
eylemde.
Hareket halinde herhangi bir teklif aldığımda.
Hı hı.
Bunları sonradan fark etmeye başladım.
Bravo. Sonra kolay kolay manipüle edemediler seni. Bunu 5 dürtü kalıbının farkında olmak senin manipüle edilmeni engeller. Sence benim mesela dürtü kalıbım nedir?
Kesinlikle bilgi.
Şimdi birisi bana bilgiyle geldiği zaman kıymetli bilgiye çok da değer veriyorum.
Evet.
Biliyorsun zaten hani şunu anlatacağım, bunu anlatacağım, şöyle çok güzel bir şey anlattığı zaman zaten algıların açılıyor. Ama bilgiyi bak manipüle eden bu dürtü kalıplarını kullanarak zaten amacında şu var. Seni kullanmak var. İkincisi kendi çıkarını maksimize etmek var.
Evet.
Sen kaybediyorsun ve sorumluluğu üzerinden atmak var. Manipülasyonda bu vardır zaten. Hedef çarpıtır. Şimdi bu dürtü kalıplarında da şunu çok kolaylıkla yapabilir. Sana işte birisi şöyle güzel bir işte senle tur yapalım. İşte Antalya'ya gidelim.
Ya da o kadar uzağa gitmeyin ya da şunu bile söyleyebilir.
Harika bir yer var. Ne?
Örnek veriyorum. Ya yeni bir balıkçı açılmış.
Ha, süper.
Sever misin balık?
Sever misin balık?
Mesela.
Bravo. Aynen. Bir yer odaklısın. Yer odaklı olduğun için sen mesela bu duruma çok sıcak bakabilirsin. İşte birçok kadın da böyle sıcak bakıyor zaten. Yani illa love bombing yapmasına gerek yok.
Aa, evet.
Birisi size illa sen çok oradan yakalıyor.
Oradan mı yakalıyor?
Dürtü kalıbından yakalıyor. Yani ve bunun farkında değil kişi yaptığının. Yani herkes dürtü kalıbını bilmez. Ama sen bu videoda bu dürtü kalıbının ne olduğunu bilirsen birisi sana bu güvenlik açığıyla hayatına tezahür edemez. Yani seni manipüle edemez.
O zaman bizi kontrol de edemez.
5 dürtü kalıbı önemli.
Eğer
Seni kontrol edemez. Buradan kontrol ediyor. Şimdi bana birisi ben bunun farkındayım. Bilginin mesela. Ha Erdem dikkat et diyorum. Ya da işte yer odaklı olduğunun farkındasın. Ama ben yer odaklının farkındayım ama bunun beni kontrol etmesine izin vermeyeceğim. Ama farkında olmadığın şey seni yönetir. Fark etmezsen seni aslında bypass eder. Şurası açık mesela diyelim ki.
Hı.
Buradan bir rüzgar geliyor. Ben buranın açık olduğunu fark etmezsen hasta olursun. Ama fark edersen kapatırsın. İşte bu 5 dürtü kalıbını bilmek de bu yüzden çok önemli.
Hı. O zaman önce bu 5 dürtü kalıbını öğrenmemiz gerekiyor, öyle mi?
Kesinlikle.
Peki bunları biliyorsun diyelim. Hani çok iyi biliyorsun kendinde ne olduğunu ya da ne olmadığını.
Yani
Ama yine de karşıdaki adamdan bir şekilde manipülasyonuna oltasına takılıyorsun senin tabirinde. Öyle bir tane videom vardı mesela.
evet, aynen.
Takılıyorsun oltasına. İşte bunun önüne geçmek için peki ne yapacağız?
Ya işte şimdi şöyle bir şey var. Sarımsak taşıyacaksın. Ne? Sarımsak ne taşıyacaksın diyeceksin. Biliyorsun vampir dizileri hiç izledin mi sen?
Vampir dizileri izle.
Vampir filmleri.
İstersen sarımsak yiyelim, bizden kaçsınlar.
O da bir seçim. Aynen. Vampirlerde mesela sarımsak tuttuğun zaman, sarımsaktan kolye yaptığın zaman bunlar uzak duruyorlar.
Hı hı.
Ya da işte gümüşten kurşun yaptığın zaman onunla sadece yok edebiliyorsun.
Yani tabii ki sarımsak yemeyeceğiz ama sarımsak kolyesi, sarımsak gibi böyle bir şey yaptığında bunları uzaklaşmış olacak senden. Manipülasyon. Bir kere manipüle yaptıklarını buna fark ettirmen lazım. Manipüle yapmaya çalıştığını fark ettireceksin.
NLP'de şöyle bir tabir var, senin deyimin aynalama.
Hı hı. Aynen.
Aynalama yöntemiyle onun sana ne yaptığını ona göstereceksin o halde.
Uyum kurmak için bunu yapabilirsin ama şöyle söyleyeyim. Mesela sen beni manipüle etmeye çalış. İşte bunu öğrendiğin zaman işte gerçekten işte ne bileyim ilişkiler, kişisel gelişimle ilgili işte 1000 kat şey öğreneceksin. Dedin diyelim ki sen bana.
Hı hı.
Manipüle değil. Bir cümle yani. 1000 adım öne geçirecek bir bilgi yani.
Evet, evet.
Ki bütün her şeyi bununla ilgili biliyorsun. Araştırırım yani. Ben ne derim o sırada manipüle edilmek istemiyorsam, bilgi kalıbını biliyorsam. Ben bir bakayım bu adını, ben bir araştırayım önce.
Ne dersin? Bir bakayım, araştırayım dersin. Tamam, aklımda
Farkındayım. Aa neredeymiş? Hadi gidelim demem yani. Ya da ha bak şuranın balıkçısı çok güzel, harika. Bir bakayım. Yani orada bunları bildiğinde frene basacaksın. Senin frenin olacak.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Eskiden mesela ben şunu söylerdim çok açık bir şekilde. Diyelim ki sen dedin ki "Hmm, ya Antalya'da da bu mevsim ne kadar güzeldir, havalar ne kadar güzel olur" dedim. Ben eskiden olsa şunu derdim. Ay ne kadar güzel olur. Evet, hava ne güzel sıcaktır.
Değil mi? Aynen.
Mesela şimdi böyle birisi söylese derim ki evet yani Antalya hep bu mevsim güzeldir tabii.
Aynen.
Der ve geçerim.
İşte bunlar hep aslında oltaya takma olayları erkekler. Tamam mı? Yani senin buradan aslında zaafını yakalıyor.
Evet.
Bunları fark etmek önemli. Bir de şu var bak. Kadınlar nasıl erkeklerin değerindedir? Geçen gün Ezel dizisinde görmüştüm ben.
Ezel'i mi izliyorsun sen?
Çok eski bölümlerini izledim.
15 sene oldu Ezel biteli.
Çok eski bir dizi ama çok güzel de bir dizi o. Sen izledin mi Ezel'i?
Çok severdim, izledim evet.
İzledin değil mi? Oradaki sahneler falan verdiği mesajlar güzel yani oradaki şeyler.
Evet, evet,
Orada mesela Cengiz karakteri vardı geçen gün. Doğru bir tespit yapıyor orada mesela. Deneyimli olan yani görmüş geçirmiş olan kadınlar aslında iyi insanların, iyi erkeklerin değerini biliyorlar.
evet. Hmm.
Ama ilişki deneyimi olmayan insanlar da onlara kötü davranacak, böyle avcı olan ve kötü muamele yapacak çakal çukal erkekleri bir şey sanıyorlar.
Çakal. Hmm.
Onların etkisine.
Öyle mi?
Bu bir anlamda doğru da yani. Çünkü insan tanınma portföyün olmuyor.
Doğru.
O yüzden birçok
Doğru. Yani terazinin kefesi gibi bir şey aslında bu, değil mi?
değerlendiremiyorsun. O yüzden bazı arkadaşlara ben söylüyorum burada. Hani ben çok kişiyle işte görüşüyorum, tanışıyorum falan. Erkeklerle de çok çalışıyorum. Ya şöyle bir deyim var ya, temiz kız toplumda aile kızı, temiz kızı.
Aile kızı, temiz.
Bu tamamen bir saçmalıktır. Ben buna inanmıyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Ve onlar temiz aile kızı da diğer kızlar nedir?
Önemli olan kesinlikle çok bak şöyle bir şey de var.
Ne kadar çirkin. Ya da temiz aile erkeği diye bir tabir var mı?
Evlenecek kız, eğlenecek kız diye böyle ayrımlar. Bunların hepsi bizim yaptığımız kültürün aslında ayrımları.
Hı hı.
Hem evlenirsin hem de eğlenirsin. Sevdiğin kişi, yüreği iyiyse.
Evet.
Sonuç olarak bu ayrımların şeyine yapmamak lazım. Bu ayrımların ortasına gelmemek lazım. Bir kere ne kadar deneyim varsa benim buradaki tespitim şu.
Hı hı.
O kadar senin değerini iyi anlar.
Hı hı.
Burada erkek arkadaşlarımıza da bir şey olsun. Hani böyle ayrımlar yapmayın yani. Kötü bir şey onu demek istiyoruz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ezel dizisi dedin ya, o dizi tamamen bir manipülasyon üzerine kurulu oyun.
Tabii. Kesinlikle manipülasyon.
Hı hı.
Şimdi manipüle eden erkek oyuncudur.
Hı hı.
Zaten sana rol yapar. Bu rollerin de önüne geçmek için bir ilk yapacakları şey bu dürtü kalıplarını bir bilsinler. Yani sizdeki dürtü kalıbından o biraz önce saydığım 5 temel dürtü kalıbı: insan, bilgi, yer, nesne ve eylem. Ben bunları karışık söylüyorum ezberlemediğim için ama siz bu 5 temel dürtü kalıbından hangisi sizde öncelikli? İlk üçü çok önemli. Çünkü ilk üçünü bilirsen bir başkası da bu ilk üçünü sende görebilir yani.
Senin ilk üçün hangisi?
Sence ne hangisidir yani benim ilk üçüm?
Bence birincisi bilgi. Hı hı.
Bilgidir birincisi. İkincisi ne olabilir?
İkincisi
Pek bir şey yok bu arada.
yani bulamadım. Sen böyle bulamadım mesela bulamıyorum.
Aha. Bulamıyorsun değil mi?
<laughs> İlla üç tane mi olmalı yoksa?
Benim peşte bilgi. <laughs> Ya daha bakın.
Tamamen katılıyorum. Yo yo, seni kimse mesela şunu çok iyi biliyorum.
Aha.
Deseler ki işte ne bileyim ya Maraş'ta şöyle bir yer var deseler. Sana birisi mesela dese ki ya işte şurada şöyle bir mağara var gel keşfedelim dese sen dersin ki ya tamam sen fotoğrafını çek bana gönder dersin.
Mağara. <laughs> Yani evet yaklaşmışsın doğru. Ama ben de kendisi gezmeyi de evet çok şey yapmam. Yani onun kaynaklarını okumayı daha çok hoşuma.
O ondan etkilenmezsin yani sen.
Bak ben şeyi seviyorum. Teknolojiyi çok seviyorum. Yapay zeka, yeni teknoloji, teknolojiyle ilgili şeyler.
Hı hı.
Ben nesne odaklıyım. Nesneyi de seviyorum. Niye öyle diyorsun? Bilgi. İkincisi benim nesne bence. Yani teknoloji, ergonomi, işte bu tarz şeyler.
Doğru seviyorsun. O tür şeyleri de gerekli gereksiz alırsın biliyorum.
Aynen öyle. Yani aynen eylemi seviyorum sonra. Ben sporu çok severim.
Doğru.
Aynen. Ya harekette olmayı severim.
O zaman senin
Gezmeyi çok falan bilmem ne değil ama gezmeyi de bir şeyler katacaksa bana severim. Öyle hani eller havaya işte oynayalım, coşalım böyle bir şey sevmiyorum.
Senin de eller havaya hayal edemedim zaten.
Hayal edemedi değil mi? Ama şeyi severim yani. Gittik bir yere görüyorsun orada bir önemli bir şey öğreniyorsun. Bir kültür öğreniyorsun. Güzel bir şeydir o.
Peki Erdem, manipülasyonu bu kadar anlat,
Ya da şunu sor istersen. Birinin dürtü kalıbını nasıl öğrenebilirim?
bu kadar manipülasyonu anlatıyorsun. Kendi dürtü kalıplarımızı keşfedeceğiz. Tamam. Biz karşıdakinin dürtü kalıplarını nasıl keşfederiz?
Bak
Diyelim ki biz manipüle etmek istiyoruz. Olamaz mı? Olabilir.
olabilir ama iyi manipüle etmek istiyorsun. Böyle algı.
Ki iyi.
Ve Sen de şurada şunu anlayabilirsin aslında. Çok net bir şey söyleyeyim sana. Birisinin dürtü kalıbını keşfetmek için. Parayı nereye harcadığına bak. Bir insanın parayı nereye harcadığını eğer ki keşfederseniz o kişinin motivasyon olarak etkilendiği dürtü kalıbını da görürsünüz.
Hmm. Nasıl soracağız onu? Yani yayın tanıyoruz.
Hayatını gözlemliyorsun. Sen mesela parayı nereye harcıyorsun?
Nereden
Ben yani hayatımda senin baktığımda görebilirim yani birkaç parayı saklıyorsa.
nereye harcıyorum?
Nereye harcıyorsundur? İşte alışverişe, gezmek yer daha çok oydu.
Doğru. Doğru.
İşte kuafördü, işte bilmem bakım. Zaten bunları harcamayan kadın da yoktur herhalde, değil mi?
Evet. Ben
Genelde kadınlar ilgi odaklı olduğu için.
evet.
Ya eksik bıraktığım var mı?
Erkekler de şimdi artık çok daha şey metroseksüel bakımla erkeklerin güzel katalogları var.
Tabii erkekler de çok fazla. Metroseksüel de var. Ben de çok sevmiyorum ya. Evet var. Yani çıkıp da ben öyle uğraşmam yani. Ama ben kamera ve ışık konusunda mesela o konularda iyi bir temiz bir görüntü vermede hassasım.
O zaman biz nereye harcadığına mı bakacağız?
Aynen, nereye harcadığına bakacaksın. Parayı nereye harcıyor bu adam?
Hı hı.
Bu kadın parayı nereye harcıyor? Zaten hemen fark edersin. Sana nasıl yaklaşıyor mesela. Nesne odaklılar devamlı hani nesneleri, abajurları çok severler. Arkasına baktığında mesela bir sürü biblolar vardır. Nesneler vardır. Takmayı, takıştırmayı çok sever.
Hı hı.
Buradan alabilirsin mesela. Bilgi, her sözünde bilgi anlatır işte. Teorik şeyleri anlatır mesela. Kimisi işte hadi şuraya gidelim der. Yer odaklılar. Hadi buraya gidelim. Durmaz yerinde.
Hı hı.
Şey, eylem odaklılar.
Hı hı.
Oradan oraya zıplamak ister. Tutamazsın onları mesela. Baskınlıkları odur.
Hı
Ama eylemlerini ve davranışlarını nereye yani harcadıklarını görürsen işte ben mesela işte aldığım her şeyde kitaba yatırım yapmışımdır. Eğitime yatırım yapmışımdır.
hı.
Bunu benim hayatıma, çevreme bakarak bunu anlarsın, görürsün.
Hı hı.
Buradan mesela gidebilirsin. Onu demek istiyorum. Ama farkındaysa bir kişi ki bunun çoğu kişi farkında değildir ama siz şu anda izlediğiniz için farkındasınız. O yüzden öyle love bombing falan çok havada kalıyor yani.
Benim manipüle ettiğini nasıl anlarım onun?
Bak manipülasyonda şu vardır, kötü niyetli manipülasyonda özellikle narsistik düzeyde yapılan şeyde karşı taraf sana suçlu hissettirir ve senin aklını karıştırır. Mesela arıyor sevgilin, tamam mı? İşte ve sen görüyorsun adamı bir kadın aramış daha ilk tanışma sırasında ve sana diyor ki işte kuzenim diyor mesela.
Hı hı. Hı
Bu benim kuzenim diyor. Diyorsun ki hayır diyor, o partnerin. Bir bakıyorsun ki gerçekten kuzeni çıkıyor. Ama ondan önce devamlı flört ettiği kadınlar aradı onu.
hı.
Ve senin aklın karıştı. Ben bu adama fazla yükleniyorum. Burada yaptığı gaslighting aslında sana yaptığı işin.
Ya da telefonunu böyle kapatıyor.
Ya da üstünü kapatıyor mesela devamlı.
Düz kullanmıyor. Sonra diyor ki ben hep böyle kullanıyorum diyor.
Ben hep böyle kullanıyorum diyor. Mesela bu da bir manipülasyon.
Ama sen kendi kendine diyorsun ki acaba bir şey mi var?
Mantığını karıştırıyor. Acaba bir şey mi vardı?
Diyor.
Aklını karıştırıyorsun. Oysa ki adam mesela senin yanında sadece böyle yapıyor. Yani şunu demek istiyorum. Birinci nokta, şuna dikkat edin. Birinci nokta suçluluk duygun sanki size yabancı mı geliyor? Eğer yabancı geliyorsa karşı taraf sana suçlu hissettiriyordur. Çünkü karşı taraf sana mağdur oynar. Sen hep böyle düşünüyorsun. İşte sen hep bunu abartıyorsun.
Gaslighting değil mi?
Evet, gaslighting ama gaslighting'de de zaten hep suçlu hissettirme var.
Hı hı.
Sen suçlu hissettiğin için ben hatalıyım diyorsun zaten.
Hı hı.
İkinci nokta, hep mi sen hatalısın? Yani bunlar Hatayı almaz ya, suçluluğu üzerine almaz. Kral kaybederse örneği vermiştin ya.
Evet, öyle.
Üçüncü nokta, sen ne zaman gitmeye başlasan, pılını pırtını toplayıp gidecek olsan hemen değişmeye başlar karşındaki kişi. Hemen değişir. Buna da çok dikkat etmek.
Seni kaybetmek istemez.
Seni kaybetmek istemez ve bir anda o değişimi görürsün.
Evet.
Bu da önemli. Manipüle edildiğin anlamına gelebilir. Ben şuna da çok tanık oluyorum. Sen de hayatın tanık oluyor musun bilmiyorum. Ben senin iyiliğin için yapıyorum. Seni düşündüğüm için yapıyorum bak. Ya ben normalde yapmazdım ama senin için yapıyorum.
Bunu sadece bir erkek değil de bunu pek çok kişi yapıyor zaten sana.
Yapıyor. Evet.
Yani bunu patronun yapıyor, iş arkadaşın, kız kardeşin, eşin, dostun, çocuğun.
Doğru. Yapıyor. Aynen. Nasıl yapıyor?
Kardeşim bana kek yapıyor. Diyor ki abla senin için yaptım. Sana kek yaptım senin için. Diyorum ki ben de benim için yapma. Benim için yapma. Sen bu keki yapmaktan hoşlanıyorsan, benim adıma bana yapmaktan hoşlanıyorsan yap, yoksa yapma.
Evet. Bravo.
Beni mutlu etmek için bir şey yapma. Olay bu.
Bravo.
Sen de mutlu oluyorsan, yani ikimiz de mutluysak yap.
Aynen öyle. Zaten o bunu kendi üstüne basarak can sıkıntısına rağmen yapıyorsa, kendi mutsuz oluyorsa seni mutlu etmek için sıkıntı olmaya başlıyor.
Orada sıkıntı.
Sonra ne oluyor? İşte istediği gibi bir şey olmadığı için ben senin için neler yaptım, neler noktasına geliyor. Bu da kurban psikolojisi zaten.
Fedakarlık.
Fedakarlık şeması. Bu da bir manipülasyondur. Yani ben senin için yapmıştım. Ben mesela hayatımda birisi için bir şey yaptığımda da hani senin için yapmaya gerek duymuyorum ki. Zaten karşımdaki bir şey yaptıysan biraz hani algısı varsa bunu anlar zaten. Ha anlamıyor, söylüyoruz da diyebilirsiniz burada. O zaman yapmaman lazım bir daha zaten anlamıyorsa. Hep bunu hep söyleyerek olmaz. Bu döngüyü devamlı yaşarsın. Devamlı anlatırsın. O senin de devamlı bilmeyecektir. Kıymetini bilmiyorsa, değerini bilmiyorsa durdurmak gerekiyor orada. Benim de bir arkadaşım vardı mesela. İşte ben daha istemeden bir şey, bana bir şeyler yapıyordu. Kendi manipüle ediyordu mesela. İşte sonra bilet aldım, gidiyoruz değil mi?
Evet, evet ya.
Başta çok güzel geliyor.
Bana birisi arkadaşım yaptı onu.
Sana da öyle yapıyorlar değil mi?
Evet.
Yani şey yapıyorsun mesela, bir şey yapıyor mesela ama gitmek de zorunda kalıyorsun. Ama aslında benim çıkarıma uymuyor o.
Tabii.
Fikrini almadan yapıyor bunun durumunda.
Evet.
Bu da sıkıntı. Bir diğeri de son olarak da şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Son beşinci olarak da şunu söyleyeyim. Sen bir şey söyleyecektin, onu da söyle istersen.
Aklımda bir soru vardı. Onu soracaktım ama sen söyle.
Sor. Beşincisi de şu: ben böyleyim diye senin sınırlarını hiçe sayan tipler.
Çok kaba ya.
Çok fazla.
Yani aşırı kaba.
Özellikle bazı erkekler.
Evet, bence insanlar kabalıkla harbi olmayı, yani gerçek olmayı birbirinden ayırması gerekli.
Seni bir erkekte en çok ne etkiler?
Kadında da erkekte de fark etmiyor. Nezaketi etkiler, zarafeti etkiler.
Nezaket.
Bunun kadın erkeği yok.
Evet. Son zamanlarda nazik insanı çok pasif diye algılıyorlar ya bir de. Hani insanlar o yüzden daha çok işte o dediğimiz şeyler. Daha görmüş geçirmiş deneyimli kadınlar ve erkekler nezaketten etkileniyor bak.
Hı? Kesinlikle.
Daha çok az tecrübesi olan insanlar da kabalığı güç sanıyor bak. Bu çok önemli bak.
Bir dönem şey vardı, hatırlar mısın?
Kabalık cehalettir aslında.
Kro seven bir vardı bir dönem.
Doğru. Öyle bir durum da var.
Şu var mı şu anda?
O bir dönem değil, şu anda da var. Tabii şu anda da çok fazla öyle şeyler oluyor.
Bilmiyorum.
Neyse. Beşincisi de şu.
Yaşımız da ortaya çıkmasın Erdem. Görmüş geçirmiş kadınlar diyorsun ya.
Yani bunu deneyimle görmüş ki kötü bir şey de söylemiyorum. Deneyim zenginliği olarak söylüyorum canım.
Tamam peki.
Orada yanlış anlaşılma.
Bir de Bir de Erdem şunu sormak istiyorum. Hani böyle annesinin oğlu tipler vardır ya.
Evet, evet.
Bilirsin sen de.
Anneci, anne kuzusu.
Evet, anneci, anne kuzusu hani tabiri caizse, yani arkadaşlarım alınmasın, erkek arkadaşlarım.
Evet. Hı. Heh.
İşte bu arkadaşlarımda da sanki karşısındaki kişiyi birazcık bu arkadaşlarım da eksik hissettiriyormuş gibi
Şimdi anne kuzusu erkek,
oldu birkaç kere gördüğüm.
annesini seven erkek, ya her erkek annesini, her kadın annesini sever.
İnsan sever annesini.
Ama anneyi sevmekle anne kuzusu ve annecilik çok farklı kavramlar.
Hı hı.
Şimdi annecilik olan şudur, anneye bağımlıdır. Bir, annenin fikrini almadan hiçbir şey yapamaz.
Hı hı. Hı
Mutlaka annenin onayını alır. Zaten annenin onayını aldığı için de devamlı annesine sormadan edemediği için de aslında kendi bireysel kararlarını almıyordur.
hı.
Ama bir insan annesini seviyordur ama annesinin kararlarının altında değildir. Annesinin kararlarını eleştiriyor. Yani bireyselliğini kazanması birisi mesela. Ebeveynin, kadın için de geçerli bu. Ama erkeklerde çok daha büyük bir sorun oluyor.
Hı hı.
Anneci olan tipler ondan sonra ne oluyor? Annesiyle kıyaslamaya başlıyor kadını. İşte annem kadar, annem gibi, işte değil gibi bir kıyaslamalar yapıyor. Ve ondan sonra annesiyle kıyasladığında o eksikliği bir süre sonra kadına hissettirmeye başlıyor.
Hı
Bu da bir manipülasyondur.
hı.
Bu yüzden yani annesinin güdümünde mi yoksa annesinden özgürleşmiş mi? Bunu ayrımına varmak çok önemli. Burada yanlış anlaşılmasın. Sevgi ayrı bir şey ama kararlarında anneci olmak demek devamlı annenin boyunduruğu altında her ikide bir anneden yönerge alan, anneye onaylatan formatı kastediyoruz aslında.
Hı.
Bu da sıkıntılı bir şey.
O zaman buradaki
Yetişkin olmayan çocuklar diyoruz bunlara.
manipülasyonu da o zaman keşfetmeye ihtiyaç var.
İşte buradaki manipülasyon da bu. Yani seni annesi üzerinden eksik hissettiriyor mu? Bu da evleniyor adam, annesi üzerinden eksik hissettiriyor.
Tabii var var.
Eski sevgili üzerinden gene. Bunların hepsi aslında manipülasyonların bir örneği diyebiliriz.
Hı hı.
Evet, var mı daha başkası?
Harika, daha çok soru var. Ama soruları saklayalım.
Güzel ama şu anda açıklandı. Biz de sonraki videoları saklayabiliriz. Bence güzel ve faydalı oldu. Hem akıcı oldu. Bilmiyorum. Siz de yorumlarınızı aşağıya iletirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hem benden birazcık bir şeyler var. Hem biraz bilgi var. Hem bana gelen sorularınızı alıyorum. Böyle ortaya karışık bir içerik hazırladık. Demek ki cebinize koymanız gereken 5 dürtü kalıbı çok önemli. Bunu koyun. Hem kendin iyi niyetle manipüle etmek istediğinde hem de birisi seni manipüle etmek istediğinde böyle love bombing'le falan hiç uğraşmana gerek yok. Bu dürtü kalıbının farkında olman çok önemli. Ve diğeri de bu söylediğim 5 nokta. 5 kırmızı bayrak. Yani işte o sınırlarını hiçe sayan, ben böyleyim diyen o saydığım sıralamalar. Bunlara dikkat edin. Manipülasyon öyle kolay kolay ölmezsiniz. Evet.
Şahane. Ben son bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Sen sevdiklerine karşı manipülasyon yapıyor musun?
Ben sevdiği yani yaparım. Yaparım da sevdiğim insana karşı yaparım ama nasıl manipülasyon yaparım?
Mesela
Yani morali kötüyse manipülasyon yaparım.
nasıl yaparsın? Hmm.
Yani sevdiğim için manipülasyon yaparım. Ha diyeyim de böyle tam hani böyle derler ya Bana bir negatif tarafını söyle.
Hmm.
Topluluk önünde heyecanlanmak. Böyle bir şey hani pozitif bir şeyle ifade edilir. Kendine böyle bir şey kondurmak istemez insan. Ben ama kötü niyetle manipüle etmem kimseye ya. Yani çıkarımı maksimize edeyim de şunun da çıkarını minimum hale getireyim diye bu kötü niyetli manipülasyon.
Hı
Buna da izin vermem bu arada.
hı.
Birisi bana bunu yapıyorsa bence bu önemli bir şey ama sevdiğimi manipüle ederim. Hatta burada hadi paylaşayım. Ben burada madem sohbetçi yapıyoruz. Sevgili kız arkadaşımın mesela sevdiği yer kalıbı her kadın gibi. Onun da mesela ilk üçünde yer, nesne ve eylem vardı.
Hı hı.
Hadi şuraya gidelim, hadi buraya gidelim dediğimde ya da işte bir şeyler aldığımda mesela çok rahatlıkla, kolaylıkla manipülasyon açık hale getirmişti ama ben bunu sürdüremeyeceğim bir şeyi de yapmadım. Mesela ben şu anda da bunu yapmaktan keyif alırım yani.
Hı hı.
Yapamayacağım bir şeyi yapmamalısın yani. Bunu mesela birçok kişi şöyle yapıyor. İşte ilk 3 ay yapıyor. Sonra o zaman aşıktık, şimdi yok diyor. Mesela bu çok değersiz hissettirir kadını.
Aa, çok kötü. Evet.
Saçma sapan bir şey. Ya bu sevgiye dönüşmüyorsa bu problemdir. Sevgiye dönüşüp adam bunu evet ilk başta maksimum yapar ama ortalama bir dengede yapabilmesi lazım iki çiftin de birbirine. Diyelim Erdem'le sohbeti bugün kapatalım istersen.
Teşekkür ederiz. Daha çok sorularım var ama sonra yarın.
Evet, sonraya saklayacağız. Evet. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Nasıl?
Birkaç tane kapanış yap bence.
Evet, ben evet.
Sonra işlerinden kes.
Ben seni yönlendirmeyeyim. İstersen burada bırakalım diye. Ha,
Yo, sen kendin izlediğin için teşekkür ettin ya. Bir daha kapanış yap.
tamam. Bir daha kapanış.
Hangisini seversen daha enerjik yap yani.
Tamam.
Biraz modun düşürerek çıktın.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Neyle kapattık biraz önce?
Teşekkür ederiz.
Yok şey, ondan önce ne bilgi söyledim ben? Ha, dikkat edin dedim. Neyse bir şey atalım. Evet, sorularınız evet ortaya karışık böyle bir şeyler söyledik. Son sorunun da cevabını almış oldun değil mi?
Aldım, evet, teşekkürler.
Güzel, süper.
Daha çok sorum var da sonraki videolara saklıyorum.
Heh, onu da sonraya saklayacağız. Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Erdem'le sohbet bugün böyle biraz ortaya karışık önemli bilgilerle geçti. Bence akıcı oldu. Siz de yorumlarınızı aşağıya paylaşırsanız memnun oluruz. Bakalım siz de beğendiniz mi? Yeni formatımıza bir daha katkı oldu. Her zaman gibi pazar günü videomuz tekli anlattığım videolar devam edecek. Bu da ortaya karışık böyle arada yaptığımız videolardan bir tanesi olacak. Daha interaktif. Bir sonraki Erdem'le sohbette görüşmek üzere.
Gayet güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam. Bence de iyi.